Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün Bitcoin'de önemli bir kırılım gerçekleşti. Yani bir aydır bir yatay seyir vardı ve Bitcoin sonunda hareket yapacağı yönü belirledi. Bunu haber vermek için bu videoyu çekiyorum. Analizlerimize geçmeden önce Bitcoin hakkında ve diğer altcoin'ler hakkında analizlerden ve haberlerden son dakika haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoya destek olmak isterseniz bir like tuşuna basmanız yeterlidir. Şimdi Bitcoin'in dolar grafiğinde e, grafiğini inceliyoruz bu arada arkadaşlar. Siz de dolar grafiğinden kontrol edebilirsiniz. Bizim bir aydır bir yatay seyrimiz vardı arkadaşlar. Hangi aralıktaydı? yirmi dokuz bin beş yüz dolarla otuz bir bin beş yüz dolar arasında bir yatay seyir gerçekleştiriyordu. Ve bu yatay seyir otuz üç gün olmuştu arkadaşlar. Yani biz demiştik ki ya bu yönde bir kırılım yapması gerekiyor ve sonunda bu kırılımı yaptı. Olumsuz bir yöne kırılım yaptı arkadaşlar. Yani aşağı doğru bir kırılım gerçekleştirdi ve Bitcoin dün gece üç itibariyle tam olarak nerede kapatmış? yirmi dokuz bin yüz yetmiş altı dolarda e, kapanışını gerçekleştirmiş. Şimdi ne olacak derseniz arkadaşlar, yani benim beklentim şu şekilde olacaktır. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Şimdi burada bir kırılım geldi ya arkadaşlar. İlk başta bir retestini gerçekleştirebilir. Yani yirmi dokuz bin beş yüz yirmi dokuz bin altı yüz bandına e, bir çıkış görebiliriz. E, bu geçici bir çıkış olacaktır. Yani buradaki satışları aldıktan sonra kademeli bir düşüşünü gerçekleştirecektir diye düşünmekteyim. Ta ki nereye kadar? Buradaki sarı çizgiye kadar arkadaşlar. Yani buradaki sarı çizgi bir yükselen trend oluşturmuştu. Bu yükselen trend on altı bin dolarlardan başlamıştı. Yani hangi tarihte derseniz iki Ocak iki bin yirmi üç, hatta bir Ocak, yani yılın başlangıcından bu yana bir yükselen trend oluşturmuş. Yükselen trend ne işe yarıyor? Yani burada bir yükselişini gerçekleştirdikten sonra hep düşüşlerini bu sarı çizgiye yapıyor arkadaşlar. Bu sarı çizgiden de tepkisini aldıktan sonra yeni yükselişlerini yapıyor. Şimdi burada da en son yükselişini yapmıştı. Benim beklentim şu anda arkadaşlar, yani sarı çizgiye düşmesi. Sarı çizgi hangi bölge oluyor? Şimdi günden güne değişiyor arkadaşlar. Böyle bir kademeli bir düşüş gerçekleştirdiğini görürsek, mesela yirmi Ağustos'ta değecekse arkadaşlar yirmi sekiz bin dolardan destek alması gerekiyor. Ama anında düşecekse, mesela bir iki gün sonra düşecekse, e, buradaki bölge yirmi yedi bin iki yüz dolar denk geliyor. Ya buraya bir değme olursa, bir temas olursa arkadaşlar Bitcoin'de video çekemesem bile anında Telegram grubundan haberdar etmeye çalışırım. Açıklamalar ve yorumlar kısmından mutlaka Telegram'a katılmayı unutmayın. E şimdi buraya değdikten sonra arkadaşlar, yani buradaki gibi mesela eskiden, e, buraya değdiğinde tepkisini almış. E, bunun gibi bir tepki alabilir arkadaşlar. Yani benim beklentim şu anda bu şekilde. Yön biraz daha aşağı olabilir. Bu yirmi sekiz bin yirmi yedi bin dolarlar civarı. Ama ilk başta bu retest gelecektir arkadaşlar. Yani benim tahminim bu şekilde. E, beş yüz altı yüz dolarlık çıkış geldikten sonra kademeli düşüşlerini gerçekleştirir diye düşünmekteyim.
Asıl nokta arkadaşlar, yani bu sarı çizgiden tepki alabilecek mi? Yani bazen yükselen trendini de kırabilir, e, düşen trende başlayabilir. Yani ne olur arkadaşlar? Şurada mesela örnek veriyorum. Burada bir düşen trend var değil mi? Yani burada e, bir kademeli bir düşüş seyri vardı. Sonra düşün trendi bitti. Yani düşüş trendi bitti ve yükselen trend başladı. Yani burada yükselen trend sona mı erecek? Ona da bakmamız gerekiyor. E, bu sarı çizgi önemli olacak. Buradan alacağı tepkiye bakacağız özetle. Benim Bitcoin hakkında analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.